Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oyunu oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şuradan şöyle ilerleyelim. Buralar çok basitti. Basitti diyorum çünkü ben bu oyunu birazını <clears throat> 5 aşamasını, bakın zaten şurada da yazdığı gibi, bakın burada da yazdığı gibi 5 aşamasını oynamıştım. Ama gerisini oynamadım. Oradan da düşmezsin be. Neyse. Tamam. Şurayı da geçelim şöyle. Ben yanlış yere gitmiş. Şurayı da geçelim. Tamam. Buradan sonrasını oynamadım hiç işte. Hemen şuraya geçelim. Hoppa, burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Bu çok basit bir parkura benziyor ama bilmiyorum. Çıkalım. Ay, düşüyordum. Buradan da çıkalım. Tamam. 50 bölümlük zaten az. Hemen easy. Uzun merdivenleri hiç sevmiyorum. Burada hangi taktiği kullansak şunu kullanalım. Tamam, sarıdan geçeceğiz. O, nasıl ya? Demek ki bu taktik işe yaramıyormuş. O zaman diğer taktiğimizi kullanacağız. Tamam. Oldu. Geçtik. Şimdi şunu kapatabiliriz. Güzel. Buradan da geçelim. Buradan yürüyerek geçebiliriz. Tamamdır. Sonra buradan da böyle tırmanalım. Niye bu kadar basit bunlar ya? Buradan da çıkalım. 28 tane bölüm bitirdim bile. 14 mü 28 mi? Kaçsa kaç ama. Aa, hayır. Tamam. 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 Sıkıntı yok.
Şurayı da geçelim. Arkadaşlar anladığım kadarıyla bu kısım, bu 16 yazan kısım 50 olacak. Bu 32 yazan kısım da 100 olacak. O zaman bitecek galiba. Anladığım kadarıyla öyle. Şöyle buradan da gidelim. Tamam. Şimdi buradan kırmızılara basmayacağız galiba. Tamam, basit. Tam basit dediğim an ölüyormuşum bir de. <laughs> Çok komik olurdu. Neyse. Şuradan da böyle geçelim. Evet. Geçtik. Tamam. Hop hop. Hop ne ya? Neyse. Oho, 20. bölüme geldik ya. Bu ne ya? Ah, hayır. Düşüyordum. Ne oldu oraya? Neyse, düşmedim. Düşmedim, sıkıntı yok. Buradan da atlarsak. Kırmızılara basmayacağım. Neyse tamam. Şuradan da şöyle ilerlersek. Bu kayıyormuş. Ama çok yavaş kayıyor. O yüzden sıkıntı yok. Yürüyen merdiven gibi. Neyse. Bu da galiba burada mı aynı? Aynı evet. Neyse, kolay en azından. Arkadaşlar başka Roblox'ta oyun önerileri verir misiniz bana? Ben oynayacak hiç oyun bulamıyorum ya. Boşlukta duruyorum. Ya Rabbi, ya Rabbi. Boşluk değilmiş. Burada şey varmış. Neyse tamam. Buradan da böyle atlayalım. Çok renkli ya. Her renkten var, gökkuşağı gibi. Evet, burayı da geçtik. Galiba burada şu rengi belirgin olanlara basacağız. Aynen. Evet. Neyse. Şuradan şöyle dikkatli dikkatli atlayalım. Hoppa. Tamam. Burayı da geçtik. Burada boşluk yok değil mi? Evet. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Sizin en sevdiğiniz renk ne? Aşağı yorumlara yazın. Benim en sevdiğim... Ne oldu orada ayrıca ya? Benim en sevdiğim 3 tane renk var. Pembe, mor ve beyaz. O 3 rengi çok seviyorum arkadaşlar. Siz de kendi sevdiğiniz renkleri yorumlara yazabilirsiniz. Ne oldu orada? Popit mi bunlar? Popit mi patlatıyoruz ya? Neyse. Tamam. Buradan da geçiyoruz.
Geçtik. Şimdi buradan gidelim. Tüm renklere basa basa gidelim. Aa, yok oluyor bunlar. Tamam. Tamam, geçtik burayı da. Bunlardan da böyle attım. Ne bunlar ya? Hiçbir şeye benzemiyor bunlar. Neyse. Bunlar kesin yok oluyordur. Aa, yok olmuyor. Hayret. İnsan azıcık zor yapar şu parkurları ya Rabbim. 30. bölüme geldim ya. Geriye 20 bölüm kaldı sadece. 6. dakikada 30. bölüme geldim. 31 oldu hatta. Neyse tamam. Buraya da geçelim. Geçtik. Şimdi burada şunları atlayacağız. Şöyle atlayalım. Tamam, buradan da geçtik. Çok basit. Çok basit. Öf. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle zor parkur oyunları ya da farklı bir oyun da olabilir. Öyle oyun önerileriniz varsa bana lütfen yorumlarda yazın. Dediğim gibi oynayacak oyun bulamıyorum ya. Of. Neyse. Şuradan da geçeyim. Tamam. Şu kırmızıya değmeyeceğiz. Atla. Tamam. Bu arada arkadaşlar dışarıdan araba sesleri geliyor. Size de geliyorsa özür dilerim. Neyse. Şuradan da şöyle atlayalım. Oo. Burada ne yapacağız? Kırmızı gibi geldi, değilmiş. Neyse, maviymiş. O zaman bu yeşil mi? Sanki bu bir saniye. Bismillahirrahmanirrahim. Pembe. Pembeden geçelim. Aa valla. Valla tuttu. Bir de bunda da deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunda da pembe dedi ama oh. Ha. İnanmıyorum. Bunda da deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarı. Hayır ya, inanamıyorum. Ya olamaz böyle bir şey. Ok niye burayı gösteriyor? Ben geçmedim ki Allah Allah. Neyse. İyi, güzel geçelim o zaman. Sıkıntı yok. Buradan yürüyerek geçemezmişiz. Arkadaşlar 42. bölüme geldim. İnanabiliyor musunuz ya? 2 dakikada. Tamam, 2 dakikada değil, 8 dakikada ama olsun yani. Yine de kısa.
Dışarıda ne oluyor ya? Motoru nasıl sürüyorsunuz abicim siz ya? Geçtik. Şuraya da geçelim. Bunlar basit zaten. Şuradan da çıkarsak bu bölümü de bitirmiş olacağız. Ay sakın, tamam. 4. bölüme geldik. Şuradan şöyle yürüyelim. Tamam. Of, dur ya, bir dur ya. Oyun bana ödül verdi. 5. aşamaya ulaştın diyor. Neyse tamam. Buradan da atla. Bu beyazın rengi çok güzel değil mi ya? Şuna bir bakın. Şu ya şeydeki beyaz yerdeki ay. Ya hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar şuraya bakın. Melek işareti çıktı. Neyse evet. Şuradan da geçelim. Üf. Neyse. 5 bölüm kaldı ya. 45. bölümdeyim ya. Buraya geçmem gerekiyor ya. Hadi ya. Basit bir bölüm aslında. Nasıl geçemem buraya? Tamam. Konsantrasyon olacağım. Biraz konuşmayacağım şuraya geçene kadar. Hadi. Yapabilirim. Yapabilirim. Şurayı da dikkatlice şöyle. Hadi hadi hadi. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Burası zormuş işte. Her yer kolaydı, bir burası zor ya. Tamam. Az kaldı. Son şu pembeyi de geçersem geçiyorum bak. Burada da yanmak istemiyorum. Oley, geçtim. Tamam. 4 tane bölüm kaldı. Oraları da geçeriz herhalde artık yani. Evet. Geçiyoruz. 3 tane bölüm kaldı arkadaşlar. Burayı da geçelim. Hadi ya, uzun merdivenleri hiç sevmiyorum ya. Şuna bakın ya. Of. Tamam. Son 2 bölüm, 2 bölüm. Basitti. Basit bir parkur oyunuydu bu. Bir saniye. Şurada bir şey gördüm. Tövbe yarabbim, bu ne olduk ya? Neyse. Aa, bu yok oluyormuş, yok oluyormuş.
Tamam. Şuraya çıkalım da rahat rahat bakalım. Tövbe. Bu YouTuber'ı tanıyorum ben. Panda bilmem neydi galiba. Bunun ağzına mı gireceğiz ya? Üf. Ne oldu şimdi? Neyse gidelim. Aa, oyunu bitirdik mi? Bu mudur? Nereye gidiyorsun? Başardın, tebrikler diyor. TŞK. Neyse. Her seferinde Lucky Block'tan yeni ekipman. Bu ne? <laughs> Şu beyazı bir alalım. Ne bu? Ne bu şimdi? Niye koydunuz bunları buraya? Ya Rabbi, ya Rabbi. Bunlar ne peki? Ha, hız şeyleri. Oo, bunda birazcık hızlıyım. Bunda biraz daha. Şu 50'ye bak. Lan aşağı düştük. Bu ne ya? Böyle bir şey olamaz ya. Şu 50'ye bir daha almak istiyorum ama sakin ol. Aldık. 50 böyle şu %100 nasıl? Dur. %100 almak istiyorum. Hua! Yandım. Yandım derken. Vaa! Ne oluyor lan? Bir saniye, bir saniye. Blue pat mı? Her renkten bir... Aa, renkliden alacağım, renkliden alacağım. Bırak beni. Şu renkliden de son kez bir alayım. Şuradan şöyle en yukarıya çıkacağım. Huhu. Şuradan da şöyle ilerlersek kendimiz merdiven oluşturduk ya. Hops. <laughs> Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli. Aşağı inelim artık. Bugünlük bu kadar yeterli. Görüşürüz. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz.